Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte B A K Bİ klanının neredeyse benim gördüğüm kadarıyla en zengin hesabını tanıtacağız.
Yok ya.
Anlamda hesap bayağı iyi. Buradan Mardin'deki Mami kardeşime çok çok selamlar gönderiyorum. Hesabın sahibi Mami arkadaşlar. Böyle deli bir hesap var. Bugün hesap tanıtımı yapacağız. Sizler zaten hesap tanıtım videolarını seviyorsunuz. Sevmeyenler de seviyoruz diye yorum atıyor. Vallahi bir koyacağım. Seri bir şekilde sizlere hesabı tanıtmaya geçeceğim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde deli bir lobisi var. Lobisi efsane. Koenigsegg var, McLaren var ve Tesla var. Üçü de burada arkada. Firavun'umuz zaten full ve onun dışında M dört yüz on altılara baksana sağda. Üstte M dört yüz on altılar full, altta M dört yüz on altılar full. Her şey full. yedi milyon popülerlik var. Kaçıncı sezon hesabı ve dördüncü sezon hesabı arkadaşlar. Her şey üst düzey efsane bu hesapta. Yani boşu boşuna bu klanın en zengin hesabı demiyoruz. Rahat ki arkadaşlar. Birazdan hesabın içinde göreceksiniz. Görev kısmına tıklıyorum. Başarımlara tıklıyorum ve buraya geldiğimde sizce kaç tane destansı vardır? Yorumlara yazmayı unutmayın bakalım. Yazmayan da toptur. Destansı gösterişe tıklıyorum. Aşağıya doğru iniyorum ve toplamda iki yüz on sekiz tane destansı gösteriş var Mami kardeşimin hesabında. Bayağı tehlikeli bir hesap. Ve arkadaşlar bu üzerindeki set de bayağı nadir bir set olduğu söyleniyor. Çok bir fikrim yok açıkçası. Şimdi seri bir şekilde arkadaşlar şöyle envanter kısmına tıklıyorum ve bu set geliyor karşımıza. Bu setin ismini ben de bilmiyorum. Kurbağa turist seti. Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi Poseidon altı seviye full, Kuzgun altı seviye full ve Firavun altı seviye full arkadaşlar. Onu da şuradaki yüklükten görebilirsiniz. Firavun da altı seviye full. Her şey burada full.
Ay maşallah.
Allah, çocuğun setini değiştirdik.
Onun dışında arkadaşlar mumya setimiz var. Uzay muhafızı, yani bu hesapta ne varsa full seviye. Sadece destansısı böyle ya bir tık düşük, daha fazla olabilirdi. Yani daha neresi düşük olsun diyebilirsiniz ama piyasadaki hesaplardan bir tık böyle düşük gibi. Yani bir iki yüz elli iki yüz altmış destansı Cillob'un oğlu olurdu. Neyse yine hesap on numara bir hesap. Rock yıldız setimiz var. Vampir setimiz var. Çete lideri seti, janti seti, maskara setimiz var. Altın tetik seti, iki tane Godzilla var. Birisi Godzilla kostümü, birisi Godzilla'nın öfkesi. Bu arada sizin en çok sevdiğiniz set hangisi yorumlarda yazmayı unutmayın. Tavşancık seti, deniz yılanı seti, şöyle şurada ölüm elçisi setimiz var bir tane. Buzul cadısı seti. Burada da inin bitmeyecek. Hani İbo abinin hesabını tanıtmıştık ya. İbo abinin hesabında in in inin bitmiyordu. Aynısı burada yaşanacak. Vay babanın bacağına s- Sağ komutanı seti, sibernetik muhafız seti, asi general, ölüm makinesi, özel harekat, metal fırtına var. Burada yıl dönümü unicorn seti var arkadaşlar. Altın ihtişam, Teğmen Parsek seti de sınırsız süresi olarak bu arada. Gümüş sırt setimiz var. Neon menekşe, Horus seti, Horus seti var. Ay dansçısı seti, Kızıl cazibe seti, sarı mumya. Yani şu kombin, şu kombin dünyanın en iyi kombini olabilir. Keşke benim olsa da işte bizde yok.
Nut Savaşçı setimiz var. Anubis seti, Cesur Kovboy giysisi, Kasabanın Şerifi giysisi, Dehşet Gecesi, Siyah Yarışçı Şövalye, Pembe Tüy, Kanlı Lady, Öfke Lordu, Mezarlık Lordu. Bunların üçü var. Dördüncüsü nerede bilmiyorum. Bir tane daha olması lazım diye biliyorum bunlardan. Noel Robot seti var arkadaşlar. Kış Kraliçesi seti, Altın Savaşçı seti, Karton Robot. Hızlı hızlı geçiyorum buraları çok seri bir şekilde. Hatta ben böyle pat pat geçeyim, siz hangisini görmek isterseniz görün arkadaşlar.
Aslan zırh seti de var.
Şanslı maskot seti, kara büyücü seti, küllerin efendisi. Hızlı hızlı geçiyorum buraları böyle böyle. Bu bende de var kardeş. Bende olmayan bir şey olsa ha bu bende.
Yok mesela, olabilir, normal bir şey.
Sevimli penguen lan, bu yeni premium'a gelen set bile çıkmış şu an hesaba. Cadılar Meclisi var. Neon Nord seti, Neon Lady seti, Sürat Tavşanı. Oğlum bitmiyor ki la bu. Altın Prens giysisi seti işte. Yeşil Savaşçı, Kara Şahin, Kızıl Savaşçı, Mavi Savaşçı, Sarı Savaşçı, Kırmızı Savaşçı, her şeyin savaşçısı. Sonra ya. Soytarı Prens var arkadaşlar. Soytarı Prenses var. Gece Kuşu, Mecha Godzilla, Maskeli Arı seti süresiz olarak var. Katil Eşek Arısı, Çiçeklerin Kraliçesi, Kong seti, Yıldız Muhafızı seti, Yılan Suikastçı, Siber Maymun, Galaktik Komutan. Oğlum bitmiyor la bu. Bu ne la? Bataklık Fatih seti, Gökyüzü Kaşifi seti, Godzilla seti, Kraliyet Kelebeği seti, Hose D J seti. <laughs> Bitsin artık ya. Buzul Hükümdarı, Gecelerin Hükümdarı, Ay Cadısı, Işık Ruhu, Poseidon Muhafızı, Poseidon'un Elçisi, Rich Brian'ın Siber Samurai, Hipnotik Diva. Oğlum bu bitmiyor ki. Bu ne la? Kaçık Levazımatçı, Gök Mavi Savaşçı, Okyanus Gözcüsü seti var arkadaşlar. Buz ve Ateş seti, Hayal Dünyası. Bunlar çok zor çıkıyordu ama direkt çıkmış bunlar da. Cesur Şövalye seti, Zümrüt Serseri seti, Esrarengiz Büyücü, Mekanik Ölüm, Kan Bağı ve Vampir Dokunuş'ta bunu e, dörtlü set çak şeklinde almış arkadaşlar. Istakoz Savaşçı seti, Felaketler Efendisi seti, Yeraltı Soylusu seti. Bu çok güzel. Bunu keşke çıkarsaydım ben bana geldiğinde. Kabak Savaşçı seti ve burada da Royal Pass setleri var. Şükür sonunda bitti. Allah'a bir şükürler olsun ya Rabbi ya Resulallah. Şimdi şuralarda bakıyorum, nadir böyle gözüme çarpan bir şey var mı arkadaşlar ama sanırım yok gibi. Yani vardır tabii ki ama benim gözümden kaçıyordur. Mesela bu bilmiyorum, hiç görmedim ama olabilir, neden olmasın.
E, el, ya, değmez la, öldürürüm lan.
Yani kıyafetler, giysiler genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Baya güzel, baya böyle deli dehşet kıyafet setleri olduğunu söyleyebilirim. Aşağıya in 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 bitmiyor zaten, siz de gördünüz. Kafalıklarda üç tane destansı kafalığı var. Onun dışında zaten birbirinden güzel kafalıklar var burada arkadaşlar. Buralarda full birbiriyle kombine edilebilir şeyler var. Kasklar o şekilde. Şimdi kafalıklarda arkadaşlar, burada zaten toplamda yetmiş iki yetmiş beş tane falan arkadaşlar kafalık var destansı olarak. Sadece burada benim hesabım var.
Destansı sayım var. Allah daha çok versin, ne diyelim. Gözlükler bu şekilde. Maskelerde arkadaşlar altı tane destansı var. İşgalcinin maskesi var fakat e, kendi seti yok diye gördüm. İkinci sezon var mı, ikinci sezon maskesi? Yok. Hesap zaten dördüncü sezon hesabı. İkinci sezon maskesi nasıl olacak?
Benim, benimki de soru işte.
Üst kıyafetler bu şekilde arkadaşlar. Buraları da böyle böyle hızlıca geçiyorum. İste-, isterseniz durdurup bakabilirsiniz. Çantalarda üç tane destansı çantamız var. Onun dışında çok güzel çantalar var. Kafayı yiyeceğim. Her şey on numara bu hesapta ya. Bu hesabı çalak mı ya? Vallahi iki böyle dızlasak nasıl olur? Hesaba bak oğlum. Tüm çantalar var lan oyundaki, anasını satayım. Her şeyi full anasını sattımın yerinde ya. Emoji delisi bu arada set şeklinde var arkadaşlar. Şu kıyafetten bahsediyorum. Onun dışında şöyle buralarda bu şekilde. Ayakkabılarda bok ayakkabısı var. Onun dışında farklı da bir ayakkabı yok arkadaşlar. Ve geldik silahlara. Silahlar efsane. Boşu boşuna en zengin hesap demiyoruz arkadaşlar. Sendekine tıklıyorum. kırk yedi tane destansı.
Değil, ne destansı o nereden çıktı?
kırk yedi tane arkadaşlar silah var. Hepsi neredeyse son seviye. Kan kokusu M on altı son seviye. Buz Diyarı M dört yüz on altı son seviye. Maskara M dört yüz on altı son seviye. Kanlı Tiş Vektör son seviye. Geçeben dört yüz on altı son seviye. A K M son seviye. Esrarengiz Katil D P yirmi sekiz son seviye. Mami ne yaptın? Sağ komutanı A V M son seviye. Groza son seviye. Scarly son seviye. M yedi yüz altmış iki küçük midilli son seviye. Kertenkele yüklemesi M dört yüz on altı son seviye. Burada Kasvetli ve son sekiz doksan yedi pompalı son seviye. Şafağın nabzı son seviye. Çöl fosili son seviye. Bukalemun saldırısı Popo on dokuz bizon son seviye. Kar doksan sekiz son seviye. Mor İntikam A V M son seviye. Gece Çiçeği Vektör son seviye. Firavun Kudreti son seviye. Göksel İşaret Uzi son seviye. <laughs> Bu ne oğlum? Karga V S S son seviye. Yabani Çağrı son seviye M dört yüz on altı. Balkabağı sonunda bir tane bir seviye var arkadaşlar. S K S son seviye. Kış Kraliçesi M iki yüz kırk dokuz son seviye. Yasak Düşler U M P son seviye. Buz Sarkıtı Mini son seviye. Parlak Güneş Q B S son seviye. <laughs> Bu ne oğlum? Romantik Anlar Uzi son seviye. Mehtaplı Gece Kar doksan sekiz son seviye. Ejderha Zırhı A K M son seviye. Öldüren Nameler M yirmi dört son seviye. Groza son seviye. M yedi yüz altmış iki son seviye. Scarly son seviye. Kızıl Lady S K S son seviye. A V M Godzilla son seviye. Kafatası Kırıcı Popo on dokuz son seviye. Parlak Kenar son seviye. A K M Altın Korsan son seviye. Platin Törpü U M P son seviye. Yaşam Döngüsü M yirmi dört son seviye. Yaldızlı İrişim Ejderha D P yirmi sekiz son seviye. Ölümcül saldırılar bir seviye sonunda. Tekno çekirdek yedi seviye ve ölümcül hassasiyet yedi seviye, yani son seviye arkadaşlar. kırk yedi silahın kırk beş tanesi full. kırk yedi tane silah var, kırk beş tanesi son seviye full.
Arkadaş bir tane kırpin olmuş bir buçuk. Kırpin ilaç ilaç. Bir buçuk lira bir kırpin olur mu ya?
Helal olsun Mami kardeşim. Vallahi billahi helal olsun. Emek kokuyor tamamen baştan sona. Arabalar kısmında kalkan sekiz seviye var. Onun dışında böyle güzel Uaz desenleri var arkadaşlar. Aynı şekil burada da böyle. Burası da böyle.
Burada bizi ilgilendiren kısım sedan kısmında Tesla. üç çekirdekle alınan Tesla var arkadaşlar burada. Onun dışında bir tane daha bir tane çekirdekle alınan Tesla da var. Bayağı güzel bir envanteri var. Buralar boş. Koenigsegg ve McLaren var burada arkadaşlar. McLaren de böyle, Koenigsegg de böyle. Onun dışında işte motosikletler bu şekilde, buggy'ler bu şekilde arkadaşlar. Tekneler böyle ve diğer kısmı da bu şekilde. Geldik en güzel kısma. Tabii ki de buranın en güzel kısmı ne olacak? Emojiler olacak arkadaşlar. Birbirinden güzel emojiler var. Vampir emojisi, Godzilla öfkesi, Godzilla'nın ruhu, ölüm elçisi, buzul cadısı, sağ komutanı, ölüm makinesi seti, bunu biliyorsunuz zaten. Hazine kraliçesi, bataklık Fatih'i var burada. Okyanus gözcüsü var arkadaşlar. Bu da bayağı güzel bir emoji. Ondan sonra Rich Brian var. Mumya, ayağa kalk emojisi, Janti setinin emojisi var. Şakacının emojisi. Deniz yılanı. Neyse bunları tek tek söylemenin bir manası yok. Ben patır patır geçeyim. Sizler bakarsınız arkadaşlar. Love öfkesi falan var. Ben hoşuma gidenleri söyleyeceğim size. Hoşuma gidenleri de göstereceğim. Buraları böyle böyle geçelim arkadaşlar. Zaten hangisini beğendiğimiz ortada. Anubis var. Neon Menekşe. Yani emoji kısmı çok çok kuvvetli bu hesabın arkadaşlar. Yani boşu boşuna en zengin hesap demedik. Öyle düşünün. Bayağı güzel emojileri var açıkçası. Asil maskeli, özellikle şu emojiye bayılıyorum ben anasını satayım. Çok güzel bir emoji de işte bizde yok. Aslan zırhı emojisi varmış burada. Değişik düşük. Kara büyücü, Güllerin efendisi, Neon Lord var. Hızlı hızlı geçiyorum bu arada. Sürat tavşanı, bu da böyle. Demir kaplumbağa var. Bu ne? Sarı savaşçı, yeşil savaşçı falan var. Mavi savaşçının emojisi nasılmış? He, not falan veriyor. Tamam. Gece kuşu var. Onlar bunlar şunlar. O hesap bayağı güzelmiş bu arada. Ben girdiğimde bu kadar beklemiyordum. Vallahi billahi bu kadar beklemiyordum. Hesap bayağı bayağı hoşmuş. Ama banana. Buralarda bu şekilde arkadaşlar. İşte sürümcü dansımız yok mu lan? Aa, hesapta var tabii canım. Sürümcümüz var. Ondan sonra tempomuz var. O var, bu var. Bu da alınmış. Onun dışında bu şekilde arkadaşlar. Uçak kısmı aynen böyle. Uçak kısmı da böyle. Bomba kısmımız bu şekilde. Bomba kısımları, sis bombası, flash bombaları, molotoflar falan hepsi böyle. Ve bu hesapta arkadaşlar az önce gördüm. elli sekiz tane premium sandık var. yetmiş sekiz tane de burada var. Yani birleştirsek on beş tane premium sandık daha verecek. Yani o da yetmiş yetmiş beş tane premium sandık var. Ondan sonra malzeme sandıklarından on üç tane daha verecek. on sekiz malzeme sandığı var. doksan dokuz klasik sandık var. Şuraya şaşıracaksınız. doksan dokuz klasik sandığın yanında beş yüz elli sekiz tane daha var. Yani elli beş tane daha sandık çıkarabiliyoruz. doksan dokuz, elli beş, yüz elli dört tane klasik sandık yapıyor. yüz elli dört o, altmış yetmiş o. Baya böyle deli deli bir e, kasa açılım videosu gelebilir bu hesapta. Eğer istiyorsanız like'larınız ve yorumlarınızı bunu belli etmeyi unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım hoşunuza giden ve bilgilendiğiniz bir video olmuştur. Şunu da göstereyim. iki milyon B P üç yüz yirmi iki bin gümüş parçacık var. Bunu da göstermeden gitmek istemedim. Kendinize çok, Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.